Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bileşke fonksiyon hakkında konuşmaya çalışacağız. A, B ve C boş kümeden farklı birer küme olmak üzere eğer ki f fonksiyonu A'dan B'ye ve g fonksiyonu da B'den C'ye tanımlıysa. Bu durumda bakın burada f fonksiyonunun A'dan B'ye tanımlı olduğunu, g fonksiyonunun da B'den C'ye tanımlı olduğunu gördüm. Bu durumda arkadaşlar eğer ki gof ifadesini tanımlamak istiyorsam bu fonksiyon ne yapar? A'dan C'ye gider. Yani A'daki bir elemanı C'deki bir elemana tanımlar. Ve bu ifade arkadaşlar G ile F fonksiyonunun bileşkesi denir. Ve bunu gof şeklinde göstermeye çalışacağım. Burada arkadaşlar F fonksiyonunun değer kümesi G fonksiyonunun tanım kümesine eşit olmalı. Yani siz bir bileşke fonksiyon tanımlayacaksanız F fonksiyonu A'dan B'ye gidiyorsa burada arkadaşlar G fonksiyonu da nereden nereye gitmeli? B'den C'ye gitmeli. Yani şu iki küme ne olmalı? Birbirinin aynısı olmalı. Tamam, şimdi arkadaşlar burada işin püf, no- püf noktası burası. Gof ifadesi G fonksiyonunun içerisinde fx anlamındadır. Fog ifadesi de F fonksiyonu içerisinde gx anlamını taşır. Evet, bizden gof iki ifadesinin eşiti istenmekte. Şimdi gof iki dediğimiz adam burada şuna eşittir. G fonksiyonu içerisinde ne vardır? F iki vardır. Siz f iki ifadesinin değerinin beş olduğunu biliyorsunuz. O halde bu adam burada G beştir. G beşin değerinin de ben burada eksi bir olduğunu bildiğimden gof ikinin değeri ne gelecektir? Eksi bire eşit gelecektir. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle fog x ifadesini bulmaya çalışalım. Fog x dediğim zaman bu ifadenin anlamı f içerisinde gx'tir. Ne yapacaksınız şimdi? Gx gördüğünüz yere burada arkadaşlar x eksi iki yazacaksınız. Hemen f fonksiyonuna bakıyorum. F fonksiyonu içindeki ifadenin karesini aldıktan sonra bu ifadeye içindeki ifadenin üç katını eklemiş. Yani yapacağınız iş çok basit. X gördüğünüz her yere ne yazacaksınız? X eksi iki yazacaksınız. O halde burası x eksi ikinin karesi artı burada üç tane x eksi iki ifadesi olacak. Eşittir diyorum. Al bunun karesine x kare eksi dört x artı dörttür burası. Dağıt üçü içeriye. Burası ne yapar? üç x eksi altı yapar. Eşittir diyorum. Buradan x kare eksi x eksi ne elde ettim? iki elde ettim. İşte bu durumda arkadaşlar f bileşke g fonksiyonunu bulmuş olduk. Sıra geldi neye? G bileşke f fonksiyonunu bulmaya. Bakın bu ifade g içerisinde fx ifadesidir. Hemen ne yapıyorum? Fx gördüğüm yere ne yazıyorum? X kare artı üç x yazıyorum. Şimdi g fonksiyonunu incelediğinizde g fonksiyonu içindeki ifadeden ne yapıyormuş? iki çıkartıyormuş. Yani burada yapacağınız işlem x gördüğünüz her yere bu ifadeyi yazmak. Bu durumda eşitliğin diğer tarafında ne olur? X kare artı üç x eksi iki olur. Bu durumda da ne yapmış oldum? G bileşke f fonksiyonunu bulmuş oldum.
Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fonksiyonlarda bileşke işleminin değişme özelliği yoktur. Yani F bileşke G ifadesi G bileşke F olmak zorunda değildir. Eğer ki I fonksiyonu bir birim fonksiyonsa bu durumda F fonksiyonuyla I fonksiyonunu ve benzer şekilde I fonksiyonuyla F fonksiyonunu işleme soktuğunuzda I burada birim fonksiyon olduğundan F fonksiyonunu değiştirmeyecek ve bu ifadenin sonucu ne gelecektir? F'ye eşit gelecektir. Evet, benden ne istenmekte? Benden bu ifade istenmekte. Peki ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? F içerisinde ne vardır? G iki vardır. Şimdi ben ne yapacağım? G ikiyi bulmaya çalışacağım. Hemen şu fonksiyonu kullanıyorum ve burada x gördüğüm yere iki yazarak üç kere iki altı, altıdan bir çıkartırsam bu ifadenin beş olduğunu söylüyorum. O halde burası ne yapar? F beş yapar. Şimdi f beşi bulmak için de bu fonksiyonu kullanacağım. X gördüğüm yere beş yazarsam bu ifade ne yapacaktır? beşin karesi yapacaktır. Buradan da yirmi beş elde edilir. Sorumun doğru yanıtıdır. Evet sevgili arkadaşlar, f fonksiyonu ile g fonksiyonu tanımlanmış ve ben bu ifadenin sonucunun yedi olduğunu biliyorum. Şimdi sevgili arkadaşım sen bu ifadeyi nasıl yazarsın buraya? F içerisinde G dört olarak yazarsın. Peki G dördün değerini bulabilir misin? Şurada x gördüğün yere dört yazarsan G dört ifadesi karekök içerisinde dört artı birdir ki bu ifadenin sonucu da iki artı birden ne yapar? üç yapar. O zaman bu ifade burada f üçtür. Şimdi f fonksiyonunda x gördüğün yere üç yazarsan burası üç k artı iki yapar ve sen bunun sonucunun yedi olduğunu biliyorsun. Bu durumda arkadaşlar eğer ki ikiyi karşıya yollarsan üç k ifadesinin değeri beş ve buradan k'nın değeri ne gelecektir? beş bölü üç gelecektir. Sorumun doğru yanıtıdır. Evet, öncelikle soruyu çözmeye buradan başlayalım. Bakın bu ifade için ne söyleyeceksiniz? Burada hocam g içerisinde ne vardır? Fx vardır. Eşitliğin diğer tarafında altı x eksi bir var. Şimdi eşittir'i koydum. G fonksiyonu içindeki ifadeyi üç ile çarptıktan sonra buna iki ekliyormuş. O zaman burada da ne yapacaktır? İçindeki ifadeyi üç ile çarptıktan sonra bu ifadeye iki ekleyecektir. Ve bu işin sonucu altı x eksi bir gelecekmiş. ikiyi karşıya aldığımda üç tane fx ifadesinin değeri burada altı x eksi üç yapar. İki tarafta üçe bölündüğünde fx fonksiyonunun değeri buradan iki x eksi bir olarak elde edilir. Bu durumda fx fonksiyonu bulunmuş olur. Şimdi sevgili arkadaşlar olduğuna göre f bileşke g içerisinde birin ne olduğu sorulmakta. Şimdi şu ifade için ne yazarsınız?
F içerisinde G bir yazarsınız. Şimdi G biri bulmak için x gördüğüm yere bir koyduğumda iki bölü ikiden bu ifadenin sonucu birdir. Yani benden ne istenmekte? F bir ifadesinin değeri istenmekte. Şimdi yukarıda F biri bulmak için de x gördüğüm yere ne yazmalıyım? sıfır yazmalıyım. X gördüğüm yere sıfır yazarsam F bir ifadesinin değeri eksi iki olacaktır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gerçel sayılar kümesinde tanımlı F, G ve H fonksiyonları için aşağıdaki bilgiler verilmiştir. F fonksiyonu her bir gerçel sayıyı iki katının bir fazlasına götürür. Yani ben burada arkadaşlar o zaman fx fonksiyonu için şunu söyleyeceğim. iki katının ne yaptı? Bir fazlasına götürdü. Evet, G fonksiyonu ise arkadaşlar burada ne işlev yapıyormuş? Bakın içindeki her bir gerçel sayıyı toplamsal tersinin yani eksi x'in bir eksine götürüyormuş. Devam ediyorum. H fonksiyonu için de şu bilgiyi biliyorum. Ne yapıyormuş? İçindeki her bir gerçel sayıyı karesinin üç eksine yani ne yapıyor? X kare eksi üçe götürüyor. Evet, bu durumda arkadaşlar bizden istenilen değer nedir? Şu ifadedir. Bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? F içerisinde G var. G'nin içerisinde de ne var? H üç var. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada neyi hesaplamalıyım? H üç ifadesini hesaplamalıyım. H üç ifadesinin değeri dokuz eksi üçten ne yapar? altı yapar. Bu durumda bu ifade F içerisinde G, bunun içerisinde de ne var? altı var. Şimdi G altı ifadesinin değerini hesaplayacağım. G altı ne yapar burada? Eksi altı eksi birden ne yapacaktır? Eksi yedi yapacaktır. Bunu yerine yazarsam F içerisinde burada eksi yedi var. Bu ifade arkadaşlar içindeki ifadenin iki katı yani eksi on dört artı birden ne yapacaktır? Eksi on üçe eşit olacaktır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi şu ifadenin anlamının ne olduğunu biliyorsunuz. F içerisinde G üç olduğunu biliyorsunuz. Ve bu ifade burada yediye eşitmiş. Şimdi G üçün değerini burada bulabilirim. G üç ne yapar? G üç burada üç eksi ikiden bire eşittir. O zaman bizden F bir ifadesinin değeri istenmekte ki bunun da yedi olduğunu biliyorum. F fonksiyonunda x gördüğüm yere bir yazarsam iki artı m ifadesi burada yedi olmalıdır. ikiyi karşıya aldığınızda m'nin değeri beş olarak elde edildiğinden doğru yanıt E seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, şu ifade bana ne diyor? Diyor ki hocam diyor f içerisinde G M ifadesi var ve bu ifadenin değeri yedi. Şimdi G M'yi bulalım. Bakın burada x gördüğüm yere m yazarsam G M ifadesinin değeri m artı birdir. O zaman burası arkadaşlar f içerisinde m artı bir olur. Bunun yedi olduğunu biliyorsun. F fonksiyonunda x gördüğün yere m artı bir yazarsan bu ifade iki tane m artı bir eksi birdir. Bu ifadenin sonucu yedi olmalıymış. Eksi biri karşıya alırsam iki tane m artı bir ifadesinin değeri sekiz. İki tarafı ikiye böldüğümüzde m artı bir ifadesinin değeri dört. Buradan da arkadaşım m'nin değeri üç olarak elde edilir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hemen şuna bir bakalım. Bakın fx ifadesinin değerinin burada ne olduğunu biliyorsunuz. iki x olduğunu biliyorsunuz. Eğer ki f içerisinde f bulunursa bu durumda bu ifade f içerisinde fx anlamındadır. Ve fx yerine iki x yazılırsa burası ne yapar? iki x yapar. Fx fonksiyonu içindeki ifadenin iki katını aldığı için bu ifade burada neye eşittir? dört x eşittir. Yani burada iki üzeri iki çarpı ne vardır? X vardır. Yukarıdaki ifade iki üzeri bir çarpı x'ti. Bu durumda eğer ki iki bin yirmi tane f varsa bu ifadenin sonucu iki üzeri iki bin yirmi çarpı x olacağından doğru yanıt B seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, f ve g fonksiyonlarının grafiği verilmiş. Şimdi buradaki ifade için ne söylersiniz? G içerisinde ne vardır? F üç vardır. Artı bir de F bir vardır. Şimdi F üç ifadesinin değeri F üç nereye gitmekte? dörde gitmekte. O halde bu ifade G dört artı nedir? F bir ifadesidir. Şimdi G dörde bakıyorum. G fonksiyonunda dört noktası nereye gidiyor? sıfıra gidiyor. Artı F fonksiyonunda bir noktası ikiye gittiğinden bu ifadenin sonucu ikidir. Doğru yanıt C seçeneğidir.